Merhaba. Bugün senin için İslam düşünce tarihinin e, devlerinden biri olan İmam Gazali'nin çok özel bir eserine odaklanacağız. Minhâc-ül Âbidîn, yani Abidler Yolu.
Evet, Abidler Yolu.
Elimizdeki notlar, metinler gösteriyor ki bu eser manevi bir yolculuk arayanlar için, yani sen gibi, e, bir kılavuz niteliğinde. Zaten Gazali'ye boşuna İslam'ın delili dememişler, değil mi?
Kesinlikle. Yüzlerce yıl önce yazılmış olmasına rağmen bugün bile geçerliliğini koruyan çok pratik bir yol haritası sunuyor aslında. Özellikle kendini tanıma, nefsini terbiye etme yolunda olanlar için.
Nefis terbiyesi dedin, bu önemli.
Çok önemli. Gazali bu manevi yolculuğu e, aşılması gereken yedi sembolik geçit üzerinden anlatıyor. Bu yapı hani tasavvufi konulara yeni başlayanlar için bile konuyu oldukça anlaşılır kılıyor bence.
Güzel bir metafor, geçitler. Peki o zaman başlayalım. Gazali'ye göre bu manevi yolculuğun asıl amacı ne ve bu geçitlerle bize ne anlatmak istiyor tam olarak? Niye böyle aşamalı bir yol çizmiş?
Şöyle ki, Gazali için varoluşun temel gayesi iki şey. Allah'ı tanımak, yani ilim ve marifet ve ona bilinçli bir şekilde kulluk etmek, yani ibadet.
İlim ve ibadet.
Aynen. Ama bu hedefe giden yol hani dümdüz bir otoban değil. Engellerle dolu, içsel engeller, dışsal engeller, bir tür arınma, bir mücadele süreci bu. İşte Minhâc-ül Âbidîn bu süreci, bu mücadeleyi e, yedi ana başlıkta yedi geçit olarak haritalandırıyor. Her geçit bir sonrakine hazırlık gibi.
Anladım, sistematik bir ilerleme yani. Peki bu yolculuğun ilk adımı, o ilk geçit hangisi? Nereden başlıyoruz?
Yolculuk kaçınılmaz olarak ilim ve marifet geçidiyle başlıyor, yani bilgiyle. Gazali diyor ki sağlam bir bilgi temeli olmadan atılacak her adım eksik kalır. Hatta yanlış yöne bile gidebilir.
Yani bilmeden olmaz diyorsun.
Aynen öyle. İbadetin ruhu, rehberi ilimdir. Bilmeden, tanımadan yapılan kulluk biraz şekilden ibaret kalır. Önce neye, neden ve nasıl inanıp ibadet edeceğini bilmek şart.
Peki bu bilmek dediğimiz şeyin içeriği ne? Hangi konuları bilmek gerekiyor bu ilk aşamada? Yani her şeyi bilmek mümkün değil sonuçta.
Tabii ki değil. Gazali burada üç temel alanı işaret ediyor. Birincisi, en temeli tevhid ilmi. Yani Allah'ın mutlak birliğini, onun eşsiz sıfatlarını, her şeyin yaratıcısı olduğunu falan kavramak.
Tamam, tevhid.
İkincisi kalbi amellerin bilgisi. Hani tevekkül, sabır, ihlas, korku, ümit gibi. Kalbin yapması gerekenler ya da kaçınması gerekenler, bunları bilmek.
Kalbin işleri yani.
Evet. Üçüncüsü de temel şeriat bilgisi. İşte namaz nasıl kılınır, oruç nasıl tutulur gibi e, temel dini pratiklerin bilgisi. Gazali'nin güzel bir benzetmesi var.
İlim ağaca benzer, ibadet meyveye. Ağaç olmadan meyve olmaz. İlim pusula gibi.
Çok güzel benzetme. Önce zihinsel ve kalbi bir netlik kazanmak lazım yani. Bu bilgi ve anlayışa ulaştık diyelim, artık yola çıkmaya hazır mıyız yoksa bir hazırlık daha var mı?
Tam da bu noktada işte ikinci geçit devreye giriyor, tevbe geçidi. Bilgi tek başına yetmiyor Gazali'ye göre. Manevi yola temiz bir sayfa açarak başlamak çok önemli.
Tevbe, pişmanlık yani.
Evet, ama sadece pişmanlık değil. Şöyle düşün, geçmişteki günahlar, hatalar, özellikle de bile bile yaptıklarımız, kalpte bir tür paslanma yapıyor. Kir birikiyor. Bu kir, ibadetten alınan lezzeti, o manevi hazzı engelliyor. Kişiyi ağırlaştırıyor yolda.
Anladım, yük gibi yani.
Aynen yük gibi. Dolayısıyla yola çıkmadan önce samimi bir tevbeyle bu yüklerden kurtulmak, arınmak şart.
Peki bu tövbenin samimi olması ne demek? Yani nasıl anlayacağız? Gazali bunun ölçüsünü veriyor mu?
Veriyor evet. Üç temel şartı var samimi tevbenin. Birincisi, o günahtan dolayı kalben derin bir pişmanlık duymak. Gerçekten üzülmek yani. İkincisi, o günahı hemen o anda bırakmak, terk etmek. Üçüncüsü ise gelecekte bir daha ona dönmemeye kesin bir niyet ve karar içinde olmak.
Pişmanlık, terk etmek ve kararlılık.
Aynen. Burada kritik olan pişmanlığın sebebi. Hani yakalandım diye değil de Allah'a karşı hata yaptım diye üzülmek, onun sevgisini kaybetme endişesiyle. Bu bir nevi ruhsal temizlik, detoks gibi.
Hmm, bilgiyle donandık, tevbeyle arındık. Güzel, şimdi yola çık mı peki? Yoksa tam hadi gidelim derken yeni engeller, barikatlar mı çıkıyor karşımıza?
Maalesef keşke öyle olsa ama. Yol hiçbir zaman tamamen pürüzsüz değil. Üçüncü geçit tam da bu barikatlarla ilgili. Engeller geçidi. Gazali buna akabe diyor. Yani sarp yokuş, zorlu geçit.
Akabe.
Evet, manevi yolcuyu hedefinden saptırabilecek, yavaşlatabilecek, hatta durdurabilecek dört büyük engelden bahsediyor burada. Bunları tanımak ve aşmak yolculuğun devamı için hayati önem taşıyor.
Dört büyük engel. Merak ettim şimdi. Nedir bunlar ve Gazali bunlarla başa çıkmak için ne gibi çözümler öneriyor?
Birincisi dünya. Bu sadece para, pul, mal, mülk değil. Geçici olan, fani olan her şeye kalben aşırı bağlanmak, onunla oyalanmak, asıl amacı unutmak demek.
Yani dünyanın cazibesi.
Anmak. İkincisi insanlar. Yani el alem ne der kaygısı, başkalarının rızasını Allah'ın rızasının önüne koymak, gıybet, dedikodu gibi sosyal zehirler, boş ve oyalayıcı ilişkiler.
İnsan faktörü yani. Zor iş.
Zor, evet. Çözümü insanlarla ilişkilerde bir denge kurmak. Hani tamamen asosyal olmak değil ama kalben bağımsız kalabilmek. Gereksiz ilişkilerden, boş konuşmalardan uzak durmak. Manevi bir mesafe koyabilmek. Gazali, Süfyan Sevri'nin bu zamanda uzlet, yani insanlardan biraz çekilmek helaldir sözünü aktarıyor. Bazen bu gerekli olabilir diyor.
Dünya ve insanlar. Anlaşılır engeller. Peki diğer ikisi? Onlar daha mı içsel acaba?
Evet. Diğer ikisi daha çok bizim iç dünyamızla, kendi mücadelemizle ilgili. Üçüncü engel şeytan. O dışarıdan fısıldıyor, vesvese veriyor, sürekli kötüye çağırıyor. Açık bir düşman.
Şeytanın vesveseleri.
Aynen. Çözümü ne? Önce onun varlığını ve hilelerini bilmek. Sonra Allah'a sığınmak, yani istiaze. Sürekli Allah'ı anmak, yani zikirle kalbi güçlendirmek, ona karşı uyanık olmak. Dördüncü ve belki de en çetini ise nefs.
Nefis. İşte geldik en zorlu konuya.
Evet, çünkü o bizim içimizde, benliğimizin bir parçası adeta. Gazali özellikle nefsi emmareden bahsediyor, yani sürekli kötülüğü emreden, doymak bilmez arzulardan oluşan yönümüzden. Şeytan dışarıdan kışkırtır, nefis içeriden bastırır. Ondan tamamen kurtulmak mümkün değil belki ama onu terbiye etmek, eğitmek hedeftir.
Nefis terbiyesi. Tasavvufun kalbi diyebiliriz. Peki Gazali bu en zorlu içsel düşmanı yani nefsi nasıl eğitmeyi öneriyor? O meşhur takva gemisi metaforu burada mıydı?
Tam üstüne bastın, aynen öyle. Gazali, nefsin azgın istek dalgalarına karşı takva gemisine binmek gerektiğini söylüyor. Takva sadece Allah korkusu değil aslında, daha geniş. Allah'a karşı derin bir saygı, sevgi ve sorumluluk bilinciyle onun emirlerine sarılıp yasaklarından kaçınmak demek.
Takva gemisi. Güzel metafor. Peki pratik yöntemler var mı nefsi terbiye için?
Var, üç pratik yöntem sunuyor. Birincisi yeme içmeyi azaltmak, yani bedensel arzuları dizginlemek. Çünkü tokluk, diyor Gazali, nefsi azdırır. İkincisi, ibadet ve manevi sorumluluk yükünü arttırmak. Hani yük altında sakinleşen hayvan gibi nefsi meşgul etmek. Üçüncüsü ve en önemlisi, bu mücadelede tek başına olamayacağını bilip sürekli Allah'tan yardım istemek. Hazreti Yusuf'un dediği gibi, Rabbim merhamet etmezse nefis daima kötülüğü emreder. Takva, Gazali için hem bu dünya hem de ahiret mutluluğunun anahtarı gibi bir şey, bir hazine adeta.
Anladım. İç ve dış engelleri tanıdık, onlarla mücadele yollarını konuştuk. Ama hayat sadece bizim kontrolümüzdeki şeylerden ibaret değil, değil mi?
Beklenmedik olaylar, hastalıklar, kayıplar, rızık endişesi gibi arızalar da çıkıyor karşımıza. Bunlar yolculuğu nasıl etkiliyor?
İşte dördüncü geçit tam da bu kontrolümüz dışındaki zorluklarla ilgili. Arızalar geçidi. Gazali avarız diyor. Hayatın bu kaçınılmaz imtihanları, musibetleri karşısında sağlam durabilmek, yoldan çıkmamak için Gazali bize dört tane manevi silah veriyor. Kalkan gibi bunlar.
Dört manevi silah. Nedir bunlar? Zor zamanlarda nasıl yardımcı olabilirler?
Birincisi tevekkül. Özellikle rızık, geçim, gelecek kaygısı gibi konularda Allah'a tam bir güven ve teslimiyet içinde olmak. Ama bu tembellik etmek, sebeplere sarılmamak demek değil asla.
Yani hem çalışıp hem güvenmek.
Aynen. Gazali kuşları örnek veriyor. Sabah aç çıkıyorlar, akşama Allah'ın lütfuyla tok dönüyorlar. Çabalamak var ama sonucu ve garantiyi sadece Allah'tan beklemek. Kalbin ona dayanması tevekkül. Hatemi Esam'ın o azıksız yolculuk hikayesi vardır eserde, çok çarpıcıdır bu konuda. İkincisi tefviz. Bu da özellikle sonucunun ne olacağını tam kestiremediğimiz işlerde, elimizden gelen tüm tedbiri aldıktan sonra işin sonunu tamamen Allah'a bırakmak demek. Ben gereğini yaptım, gerisi sende Rabbim diyebilmek.
Tevekkül ve tefviz. Daha çok endişe ve belirsizlikle ilgili gibi. Peki ya başa gelen acı olaylar? Kayıplar, hastalıklar. Orada ne yapacağız?
İşte orada üçüncü ve dördüncü silahlar devreye giriyor, sabır ve rıza. Sabır, malum, başa gelen musibetler karşısında metanetini korumak, paniğe kapılmamak, isyan etmemek, bağırıp çağırmamak, bu acıyı hissetmemek değil tabii ki, acıya rağmen dengede kalabilmek.
Sabır, evet.
Gazali, sabrın Allah katındaki değerini, mükafatlarını, Allah'ın yardımı, manevi güç, cennet gibi uzun uzun anlatıyor. Sabırsızlığın ise hem dünyada hem ahirette kayıp olduğunu söylüyor. Dördüncüsü ise rıza. Bu sabrın da bir adım ötesi aslında.
Rıza mı? O nasıl oluyor?
Başa gelen olayın görünüşte ne kadar kötü, ne kadar acı verici olursa olsun Allah'ın izni ve bilgisi dahilinde olduğuna, içinde mutlaka bir hayır ve hikmet barındırdığına inanarak kalben bir hoşnutluk, bir teslimiyet duymak. Ama burada ince bir ayrım var, Gazali onu vurguluyor. Rıza gösterilmesi gereken şey, mesela işlenen bir günahın kendisi değil, Allah'ın o olayın o şekilde olmasına izin veren kaderi, takdiri.
Bu rıza mertebesi, Açıkçası kulağa hem çok yüce hem de biraz zor geliyor yani acının ortasında hoşnutluk bulmak. Gazali bunun nasıl geliştirilebileceğine dair bir yol gösteriyor mu yoksa bu ulaşılmaz bir ideal mi?
Haklısın, rıza gerçekten yüksek bir manevi duruş. Gazali de bunun kolay olmadığını biliyor ama imkansız da değil diyor. Rızaya giden yol, Allah'ı isimleri ve sıfatlarıyla daha derin tanımaktan, yani marifetten geçiyor. Onun her işinin adaletli ve hikmetli olduğuna dair imanı güçlendirmekten geçiyor. Allah'ın geçmişteki lütuflarını, nimetlerini düşünmek, şu anki zorluğa karşı bir denge kurmaya yardımcı olabilir. Yani bu sürekli bir tefekkür, bir iman tazeleme işi aslında.
Anlıyorum. Peki tüm bu engeller, zorluklar, mücadeleler insanın bu yolda yürümesi için ciddi bir motivasyon kaynağına ihtiyacı var. Sadece zorluklara odaklanmak insanı yorar, hatta e, yoldan bezdirebilir. Gazali bu motivasyon meselesini nasıl ele alıyor?
Çok doğru bir nokta. Beşinci geçit tam da bu içsel yakıtla ilgili. Sebepler geçidi. Gazali bais diyor, yani harekete geçiren sebepler. Bu yolda insanı motive eden, ona enerji veren iki temel duygu var. Ümit yani reca ve korku yani havf ve tamamlayan iki kanat gibi. Olmazsa olmazlar. Ümit, reca ne? Allah'ın sonsuz rahmetini, affını, cömertliğini, inananlara vaat ettiği o güzel cennet nimetlerini düşünerek kalpte bir özlem, bir istek duymak. Bu ümit ibadetlere şevk katıyor, zorluklara karşı dayanma gücü veriyor. Hani hasat bekleyen çiftçi gibi ya da ücretini alacağını bilen işçi gibi.
Hmm, motive edici yani.
Aynen. Korku, havf ise Allah'ın azametini, adaletini, onun gazabını, günahların o kötü sonuçlarını düşünerek kalpte bir ürperti, bir çekinme, bir sakınma hissi duymak. Bu korku da kişiyi günahlardan alıkoyuyor, nefsin taşkınlıklarına karşı bir fren oluyor. Gazali, peygamberlerin bile Hazreti Nuh, İbrahim, Musa, hatta bizim peygamberimiz Sav, Allah'tan ne kadar derin bir saygı ve korku, haşiyet duyduklarını örneklerle anlatıyor. Özellikle Hud suresindeki o, emrolunduğun gibi dosdoğru ol ayetinin peygamberimizin nasıl etkilediğini, beni ihtiyarlattı dediğini aktarması çok manidar.
Peki bu iki duygu, ümit ve korku arasındaki denge nasıl kurulacak? Biri diğerinden daha mı önemli? Ya da mesela sadece ümide kapılmak veya sadece korkmak riskli mi?
İşte en kritik nokta burası, denge. Ne sadece ümide güvenip, nasıl olsa Allah affeder rahatlığına kapılıp amelleri gevşetmek doğru, ne de sadece korkuya kapılıp Allah'ın rahmetinden ümidi keserek karamsarlığa, yeise düşmek. Gazali diyor ki, ikisi arasında olmak lazım. Müminin kalbi kuşun iki kanadı gibi olmalı, biri korku, diğeri ümit.
Korku, gemiyi yanlış yola saptıran günah rüzgarlarına karşı bir alarm sistemi gibi, ümit ise hedefe doğru yelken açtıran rüzgar gibi. Bu denge mümini hem dikkatli hem de istekli tutar.
Bu dengeyi kurduk, şevkle ibadet ediyoruz diyelim. Ama acaba tüm bu çabaların, emeklerin boşa gitme ihtimali var mı? Yani yapılan iyi işleri, amelleri içten içe çürüten, onların sevabını yok eden gizli tehlikeler olabilir mi?
Maalesef var, evet. Ve altıncı geçit tam da bu sinsi tehlikelere, bu manevi hastalıklara işaret ediyor. Afetler geçidi. Gazali kavadıh diyor, yani amelleri bozan, çürüten şeyler. İki büyük afetten bahsediyor özellikle, riya ve ucup.
Riya ve ucup. Çok duyuyoruz bu kelimeleri ama tam olarak ne demek bunlar? Neden bu kadar tehlikeliler?
Riya en basit haliyle gösteriş demek. Yaptığın ibadeti, iyiliği Allah rızası için değil de insanlar görsün, beğensin, övsün diye ya da onlardan bir çıkar elde etmek için yapmak. Bu niyet amelin ruhunu öldürüyor. Onu Allah katında geçersiz kılıyor.
Yani niyet bozuksa amel de boşa gidiyor.
Tarafından Allah'a sunulduğundan nasıl sahibinin yüzüne çarpın denilerek geri çevrildiğini anlatan hadisleri aktarıyor. Kıyamette gösteriş için ilim öğrenen alimin, cömertlik yapan zenginin, savaşan kahramanın nasıl hesaba çekileceğiyle ilgili örnekler veriyor. Çok ürkütücü gerçekten. Riyanın tam zıttı ne?
İhlas, yani her türlü gösterişten, beklentiden uzak, saf, katışıksız bir niyetle sadece ve sadece Allah için yapmak.
Peki ya ucup? O nasıl bir afet? Riyadan farkı ne tam olarak?
Ucup, kişinin kendi yaptığı ibadeti, iyiliği beğenmesi, onunla gururlanması, kendini başkalarından üstün görmesi. Riyada odak noktası başkalarıdır, onların takdirini istersin. Ucupta ise odak sensin, kendi kendine hayran olursun. Ne güzel namaz kıldım, ben ne kadar da takvalıyım, başkaları benim gibi olamaz gibi düşünceler. Bunlar ucubun işaretleri.
Kendini beğenmişlik yani. Onun yardımı, onun nasip etmesiyle tevfik mümkün oluyor. Kendi acizliğini ve Allah'ın nimetini hatırlamak yerine kendini öne çıkarmak, işte bu ucuba düşmek demek. İhlasla yapmak ve sonunda Allah'a minnettar olmak bu iki afetten korunmanın yolu.
Anladım. Yolculuğun sonuna doğru geliyoruz sanırım. Tüm bu zorlu geçitleri aşan, engelleri geçen, nefsini dizginleyen, motivasyonunu koruyan ve amellerini riya, ucup gibi afetlerden koruyan bir yolcunun varacağı son durak, o son geçit hangisi?
Yedinci ve son geçit, yolculuğun zirvesi diyebiliriz ama aynı zamanda bu ulaşılan halin devamlılığının da anahtarı, hamd ve şükür geçidi.
Bu sadece bir bitiş noktası değil, aynı zamanda yol boyunca kazanılan her şeyin muhafazası ve daha da ileri gitmek için temel bir ilke.
Hamd ve şükür. Şükretmek yani.
Evet, ama şükür sadece dille teşekkür ederim demek değil Gazali'ye göre. Çok daha kapsamlı. Şükür Allah'ın verdiği sayısız nimeti en başta varlık, sağlık, akıl, iman, hidayet gibi temel nimetleri fark etmek, bu nimetlerin kaynağının sadece O olduğunu bilmek, kalple tasdik etmek, bunu dille ifade etmek, yani hamd etmek ve en önemlisi bu nimetleri O'nun razı olacağı şekilde kullanmak.
Nimeti verenin yolunda kullanmak.
Aynen öyle. Şükrün bu yolculuktaki kilit rolü ne? Neden en sona konmuş? Çünkü şükür bir anlamda önceki tüm geçitlerin meyvesi ve aynı zamanda da koruyucusu. Gazali, Kur'an'dan ayetlerle destekliyor. Eğer şükrederseniz elbette size nimetimi arttıracağım diyor Allah.
Şükür nimeti arttırır yani.
Evet, nankörlük ise yani küfran-ı nimet, nimetin elden gitmesine veya bereketinin kalkmasına sebep olur. Şükür hali aynı zamanda sabrı da içinde barındırır. Çünkü verilen nimeti Allah yolunda kullanmak da bir sabır, bir sebat işidir. Gazali, en büyük nimetin İslam ve Allah'ı tanıma yani marifetullah olduğunu söylüyor. Dolayısıyla en büyük şükrün de bu nimete karşı olması gerektiğini belirtiyor. Bu noktada Bel'am bin Baura kıssasını hatırlatıyor, çok ibretliktir.
Kimdi o?
Şeyi kaybedip imansız gitmiş. Bu şükrün ne kadar hayati olduğunu ve yolculuğun sonunda bile rehavete kapılmamak gerektiğini gösteren çok acı bir örnek.
Gerçekten de baştan sona birbirine bağlı, çok katmanlı, derin bir içsel dönüşüm haritası sunmuş Gazali. Peki, yüzlerce yıl önce çizilen bu yol haritası, bugünün insanı olarak senin için, benim için pratik olarak ne ifade edebilir? Günümüzün o koşturmacası, stresi, anlamsızlık hissi, manevi boşluk arayışları içinde bu geçitler bize nasıl bir ışık tutabilir?
Bu çok önemli bir soru. Aslında bu yedi geçit, isimleri ve sıralamasıyla bile hani zamandan ve mekandan bağımsız evrensel bir içsel mücadeleyi, bir olgunlaşma sürecini yansıtıyor bence. Şöyle bir bakalım tekrar. Bilgiye dayanmak, ilim, geçmişin yüklerinden arınmak, tevbe, dışsal, dünya, insanlar ve içsel, şeytan, nefs, engelleri tanıyıp yönetmek, hayatın kaçınılmaz zorluklarına karşı dayanıklılık ve teslimiyet geliştirmek, tevekkül, sabır, rıza, Doğru motivasyon kaynaklarına ümit, korku sahibi olmak, yaptıklarımızda samimiyeti, ihlas korumak ve sahip olduklarımızın kıymetini bilmek, şükür.
Evet.
Bunlar sence de yirmi birinci yüzyıl insanının temel sorunları, arayışları, meydan okumaları değil mi?
Kesinlikle öyle. Modern psikolojide kişisel gelişim yaklaşımları da farklı isimler altında hep bu konuları ele alıyor aslında.
Modern insanın bu zorluklarla başa çıkması, içsel bir denge kurması, hayatına anlam katması ve daha huzurlu bir varoluşa ulaşması için gerçekten zamansız ilkeler sunuyor. Nefsi terbiye etmek sadece dini bir hedef değil, aynı zamanda daha bilinçli, daha erdemli, daha dengeli ve sonuçta daha tatminkar bir hayat yaşamanın da anahtarı olabilir. Bu geçitler metaforu dediğin gibi Gazali'nin düşüncesine veya tasavvufa yeni adım atanlar için de bu karmaşık içsel yolculuğu somutlaştırıyor, anlamayı kolaylaştırıyor.
Yani bu eseri sadece bir dini metin olarak değil, aynı zamanda derin bir psikolojik analiz ve kişisel dönüşüm rehberi olarak da okuyabiliriz, öyle mi? Sanırım temel mesaj şu, insanın kendini, Yaradan'la ilişkisini ve hayattaki amacını anlaması, derinleştirmesi için sürekli bir farkındalık, çaba, arınma ve minnettarlık döngüsü içinde olması gerekiyor.
Çok güzel özetledin. Abidler yolu teorik bir kitaptan çok adım adım izlenebilecek pratik bir kılavuz gibi. İnsanın içindeki tuzakları, zayıflıkları, bunlarla nasıl başa çıkılacağını, motivasyon kaynaklarını ve kazanımları nasıl koruyacağını çok net anlatıyor. Ahlaki dersleri, nefis terbiyesine dair incelikleri bugün de taptaze. Sahacı bir kişisel dönüşüm arayan senin için çok değerli içgörüler barındırıyor. İlimle başlayıp şükürle biten bu yedi aşamalı yolculuk aslında her birimizin kendi içindeki potansiyeli keşfetmesi ve gerçekleştirmesi için yapılmış evrensel bir davet.
Bu kapsamlı ve gerçekten derinlikli sohbetin ardından belki zihninde şu soru canlanmıştır. Gazali'nin tarif ettiği bu yedi geçitten hangisi şu anda senin kendi hayat yolculuğunda, kendi içsel arayışında sana en çok dokunuyor? Hangi geçit üzerinde daha fazla düşünme ihtiyacı hissediyorsun? Belki de senin için en önemli, en kritik eşik şu anda bu yedi geçitten biridir. Bu düşüncelerle seni baş başa bırakalım, bir sonraki keşfimizde görüşmek üzere.